Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru yapacağım ve bölüm 8'i çekiyoruz galiba. Şuraya bir ahır yapmıştım ya. O ahırı kırmak zorunda kaldım. Neden? Çünkü şöyle bir şey atlamışız. Bu yere zemin koymadığımız için yukarıya çatı koyamıyoruz. Ve o yüzden de burası böyle kaldı. Küçük bir çiftliği yapmıştım buraya. Küçükleri koymuştum ama büyükleri de koymak zorunda kaldım. Koydum artık da yani. Yapacak bir şey yok, yapamadım. Ahırı yapamadım, o yüzden kırdım. Neyse. Bugün görevleri yapacağız. Şu raptor yemi Parasaurus istiyordu galiba. Kamerayı kapatacağım. Evet, Parasaurus istiyormuş. Bizde var. İki tane havuç, bir pişmiş et. Bu kadar mı? Mejo da vardı sanki. Mejo ile Lif de vardı sanki. Havucumuz traktörde vardı galiba. Mahmut. Mahmut'ta da yok. Şunları da alayım. Hayır. Bunları da koyacağım buraya. Ya da bunu alayım. Havuç kimde var o zaman? Moskop da evcilleştirdim. O videoyu sildim. Yani yapacak bir şey yok. Ahırı yapamadım. Küçücük bir ahırımız var yani. Öyle söyleyeyim. Kanka ahırı vallahi yapamayacağım. Yorumlardaki kanka. Ma diyorum. Yani yapamayacağım. Başka YouTuber'dan baksan olur mu ya? Kusura bakma ama ben öyle yapılar yapamıyorum. Kusura bakma vallahi.
Sende havuç olması lazım. Bir tane mi? İki tane olması lazımdı ama. O zaman biz toplarız. Taşları da bilerek topluyorum çünkü içinden antik kehribar çıkabiliyor. Şurada da bir tane moskobumuz vardı. Nerede o? Burada. Arkadaşlar oyun kasıyor ama kusura bakmayın. Vallahi her şeyde kasıyor bizde. Bassana şunun envanterine ya. Tamam. Koş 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 koş. Su iç, yemek ye. Ark'taki tek yaptığım şey su iç, yemek ye. Bu kadar. Lif de bayağı lazımdı ama artık lif sorunumuz kalmadı. Çünkü Moskoplar sağ olsun binden fazla topladılar. Sağ olasın. Su da içecek. Dolduralım. Vallahi kanka dediğim gibi ahır yapamıyorum ben öyle yapılar yapamıyorum. İstersen başka YouTuber'lardan bak yani. Ben yapamıyorum öyle yapılar. Yapmaya çalıştım. Olmadı. Benden bu kadar geldi elimden. Şurası da kaldı, belki başka bir raptor falan koyarım diye. Kanka vallahi bu kadar. <laughs> Çiftlik bu kadar. Vallahi kusura bakma. Ayıp ettim. Pişmiş etleri de koyak da çürümesinler. Havuçlarımızı koyalım ve raptor yemeğimizi yapalım. Yani Parasaurus mamasını. Ne eksik? Su eksik. Su. Su, su, su. Tamam, mamamız hazırlanıyor.
Başka ne söyleyecektim ben? Ah sırtım. Patates yiyoruz. Ve hazırlandı. Seviyede atladık. Ve artık orak yapabileceğiz kılıçta. Ne basalım, ağırlık bayağı önemli. Ne? Yok. 38'e çok az kaldı. Kılıç ve orağımızı açalım. Orak ve kılıç çok önemli. Su kavanozu da önemli aslında, açsak mı? Yok ya, açmayalım. Uysal Gallimimus var. Raptor'un Bayata'yı onu evcilleştirdi. Nerede olduğunu gösteriyor mu? Ey gidi. Ataların sizin bilgi. Burayı açtık mı? Açtık biz orayı ya. Açtık mı? Yunus'umuzla gidelim. Yedek bu yoksa. Biraz daha yakına park edelim. Sen de gel. Gel. Gelsene. Gel. Sesini kıs Emirhan. Ne basalım? Güç ve dayanıklılık basalım. Can da lazımdı da neyse. Ağırlık da lazım. Yavaşlamış hayvan. Neyse. Megalodon var. Kaç. Kaç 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 kaç. 11. İnşallah Yunus'umuzu öldürmezler. Burada iki tane trike var. Kaç seviyesiniz? 3 ve 4. Keşke kolay ve orta açsaydık. Seviyeler çok düşük. Yeni seriye de başlayacağım 10. bölüme geldiğimizde. Şimdi gidip şey yapalım.
KFC notunu alalım. KFC. Biz aldık onu ya galiba. Aldık değil mi? Bu değil. Evet, bu değil. Ha, onu almadık ya galiba. Bronto var. Kaç seviye, kesin bir falandır. 9'muş. Onu da belki evcilleştiririz. Ya o taraftakini de açtık biz ya. Galiba açtık. Açtık ya, açtık. Dümdüz gidince karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar ben bulup geliyorum. Evet, buldum arkadaşlar. Ama biz bunu bulmamışız. Ha, yok, bulmuşuz. KF Shift not. KF Shift. Parası ne yapıyor? 18'miş lan. Sarcı da evcilleştirmemiz lazım aslında. Çünkü Sarcı suda bayağı hızlı. Ve çok güçlü. Susadık bir de. Tamam. Şimdi yayımızı onarmamız için ne lazım? Lifimiz mi? Aha. İkinci küçük piyoma. Ha şey. Avcının eseri falan filan. Tilan. Yok. Aslında gidebiliriz. Gidelim hemen. İnşallah Yunus'umuzu öldürmezler. Tek istediğim o şu an, Yunus'un ölmemesi. Çünkü Yunus ölürse no. Çok sıcak burası da. Karakter yanıyor. Karakter yanıyor. Arkadaşlar kayıt hata.
Kur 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 kur. O rengi güzelmiş şunun. 7 4. Ya seviyeler çok düşük ya. Biz niye kolay ve rahat yaptık ki? Rahat ve normal etseydik çok iyi olurdu. En azından seviyeleri yüksek olurdu. Akşam olmadan da şunu bulalım da. Bataklık var orada. Kapro vardır orada. Kaprosaurus. Oyun kasma bak. Atacaksın sonra oyunda. Ha, kunduz. Kunduzlar var. Kesin 4 seviye 5 seviyelerdir. Bakayım. Biliyordum. Çıkabilir misin artık şuradan? Ölme. Çok az kaldı. Yakınındayız. Burada terör kuşu da vardır. Oo, terör var. Terzi var. Gidemeyiz ki ya. Iguanodon'la Raptor savaşıyor orada. Şöyle kaçalım. Görmemiştir umarım. Tamam. Koş koş koş. Titanosaurus mu? Uy, Titanosaurus bulduk. Titanosaurus. Oyunun kralı.
Oyunun kralı mı?
Bir seviye canına bak.
Dodo oyunun kralı Dodo.
Oo, ne yapacağız? Bataklıktan da geçemeyiz ki. Orası Redwood mu? Bakayım. Yok. Ha, şey var. Karaciğer var. Ya ne ara susadık ya. Aha, gördüm.
O Titanoboa var. Onu kesmemiz lazım. Yoksa bize sıkıntı çıkartır. Düşmeyelim. Önceki videodaki gibi. Öldü. Ve salyangoz öldü. Güzel. Güzel. Salyangoz. Hayır. Olamaz. Öl seni küçük pislik. Umarım kapro yoktur. Kapro varsa üstümüze atlar. Bayrox var. Ne yapacağız abi? Sinekler, böcekler geliyor. O Bayrox'u kesmemiz lazım. Kaç seviye acaba? 2 mi?
Pedro.
Keseriz.
Oyunun kralı şey Dodo. Büyük Dodo.
O kral değil.
Kral Dodo mu?
Oyunun kralı Tyrannosaurus.
O zaman şu Dodo'nun oyunun kralı mı Dodo?
Öldürdük, tamam. Güzel.
Oyunun kralı Tyrannosaurus.
Dodo sadece Dodo.
Ve keşif notunu bulduk. Pterosaurus. Seviyemizi de atladık. Güç basalım. Tam bir şey açmayalım şu an. Şu anda. Hemen eve gidelim. Umarım Yunus'um ölmemiştir. Umarım. Yunus'um öldüyse çok fena intikam alırım. Kafasını keserim. Çiğ çiğ yerim.
Hemen gidelim eve. Çok tehlikeli bir bölgede verdi ya. Şu an açsam görevi. Lan açılmıyordur ki. Evet, şu an yok. Şu an açsaydım kesin batı bölgelerine verirdim. Net. Tehlikeli bölge mi? Neden? Neden? Titanosaurus'a bak be. Şu Titanosaurus'u kim yener be? 5 tane giga. Raptor da vardı ama ölmüş olabilir. Evet, ölmüş. Bana gelsin. Gel bana. Gel bana. Teko'ya saldır. Seviyesi düşüktür ya. 10. Biz kaçalım, hiç bulaşmayalım. Terzinin yanına düştük. Şöyle gidersek bizi görmez. Yılan. Bir tane daha mı var? Tamam. Güzel. Değil aslında da. Ücretsiz hediyeden yeşil boya. En sevdiğim.
Yeşil boya sevdin.
Hı. Bir tane daha Titanoboa. Burada çok fazla yılan var. Oh, güzel. Hemen eve gitmeliyiz.
Bayağı bir macera yaşadık. Arkadaşlar ben eve gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, eve geldim, uyudum. Şimdi yayımı da onardım bu arada. Şimdi. Ataların sizin bilgi yeniden gelmiş. 1 kilometre ötede. Onu açtım ya. Evet onu açtım. Başka yok mu? Yok ya. Bence bu bölümlük bu kadar olsun. Çünkü videoları çok uzatmak istemiyorum artık. Bir tane arkadaşım da söyledi. Bir tane amber kasma taktiği var ama 10 tane, 100 tane biyotoksit lazım. O taktik işe yararsa size gösteririm. Arkadaşlar bir de neden taş topladığımı sormayın. Çünkü taşlardan antik kehribar çıkabiliyor. Antik kehribarda ne diye sorarsanız şu arkadaş. Ondan çıkabiliyor. Ben 2 tane çıkartabildim. Taşı al artık. Böyle taş toplayarak da amber kasabilirsiniz. Yani antik kehribar. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda ne olsun yorumlara yazın. Hedefimiz 50 abone. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.